Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Biliyorsunuz yurt dışından gelen köpekleri tek tek tanıtacağız demiştik. Şimdi Almanya'dan gelecek olanlar geldi arkadaşlar. Best of Germany, yani Almanya'nın en iyi dişi Presa Canario'su Hada. Almanya'nın en iyi erkek Presa Canario'su Wombat. Wombat'la Hada ile tanıştırayım sizi. Bunların ikisi de arkadaşlar old type presalar. Wombat biraz iri yalnız, bayağı bir sağlam yapılı. Yani yetmiş beş kilonun üzerinde, yetmiş sekiz falan vardır. Arkadaşlar burada e, Hada'nın falan e, eğitim videolarını falan da koyacaklar. Hada'nın rengi çok güzel. Benim daha önce görmediğim renkte arkadaşlar. Brindle ama kül rengi üzerine brindle. Muhteşem bir renk. Tüy yapısı çok güzel. Çok iyi beslemişler. Hada müthiş söz dinliyor. Çok güzel bir dişi. Bunlar Almanya'dan gelenler arkadaşlar. Dün gece geldiler. Bugün çekiyoruz videolarını. Hada'yı görüyorsunuz. Birazdan böyle yürüyüşle de çekeriz size. Şimdi ben Hada'yı vereyim de Wombat'ı ayağa kaldırayım. Hey, here. Wombat. Evet arkadaşlar, Wombat böyle bir şey. Wombat. Şöyle bir kalk bakayım Wombat.
Hey, here.
Wombat. Hadi. Hani şöyle görün bakın, simsiyah. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir dönem size Preses Canario'da siyah olmaz diyenler vardı. D N A testi yüzde yüz. Ata kaydı bin sekiz yüzlü yıllara kadar gidiyor. Old type dediğiniz zaman arkadaşlar işte old type'lar bunlar. Ülkemize kazandırıyoruz. Best of Germany, Almanya'nın en iyi iki Presa Canario'su Türkiye'ye gelmiş durumda. Geçen çok güzel bir yorum vardı izleyen arkadaşlardan. Bir dönem millet konuşuyor diyorlardı Cem abi için Boerboel'lerle ilgili. Boerboel tabii getirememiş falan filan. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Tuxedo'nun videosunu çektik ya arkadaşlar. Tuxedo'nun Türkiye'ye gelme maliyetine tam tamına yirmi tane Boerboel getirirsiniz. Bir Tuxedo'nun ederi yirmi Boerboel getirmekten daha yüksek.
Bu Wombat'ın gelme maliyeti Almanya'dan geldi, yakından geldi. Wombat'ı getirdiğiniz maliyete e, bir on iki on üç tane Boerboel getirirsiniz bu ülkeye. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hada'yı gördünüz. Hada'nın da rengi muhteşem. Arkadaşlar Wombat bu. Şimdi Wombat'ın eşleşmeleri başlayacak. Değil mi lan? Dün geldiler, yeni tanışıyoruz daha. Ama Wombat efsane arkadaşlar. Bayıldım, bayıldım. Çok güzel bir köpek. Hada'yı bir daha gösterelim, bir de Hada'yı da gösterelim şöyle. Arkadaşlar bu da e, Almanya'dan gelen dişimiz Hada. Arkadaşlar size eğitim videolarını da koyacaklar. Daha sonra dediğim gibi secereleri ayrıca tanıtacağım. Üretim merkezlerini, üretim çiftliklerini, soy ağaçlarını da açıklayacağım daha sonra. Hada'nın rengi çok güzel arkadaşlar. Böyle fawnla gri rengi karışık brindle. Muhteşem bir rengi var. E, Hada aynı zamanda eğitimli. Yani Alman disiplini denen şeyi gördük. Almanlar ciddi çalışmışlar köpeklerin üzerinde. Bir de insanlar gönderirken biz onların eğitimlerini tamamlamadık daha falan dediler ama yani arkadaşlar eğitim videosunu koyduğunda gösteririz size, görürsünüz. Hada bu arkadaşlar. Bu kızımızı üreteceğiz. Ee, bu old type. İşte old type'ların içinde. Çiftliğimize yeni geldiler. Ya bu konuda işte biz daha önce de söyledim size defalarca, ben şanslı bir adamım. Yani ilkokul öğrencisiyken kurduğum hayallerin hepsini gerçekleştirdim. Bu son hamleyle dünya çapında, yani benim kendi Presa Canario'larım çok güzeldir, çok üstündür hepsi. Dünya çapında Old Type'ın en iyi on kanatlının buraya geliyor olması, onlarla beraber e, üretim yapacak olmamız. Bunlar tabii hepsi hayallerimiz. Hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle düşünün, dünyada Old Type dendiği zaman on tane ayrı çok ciddi kanatlı var. Biz onunu da buraya getiriyoruz arkadaşlar. Yani başka yerlerde Old Type üretenlere bakıyorum ben. Bir hat, iki hat üzerinden Old Type üretiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Dünyadaki on ayrı Old Type'ın hepsi burada olacak. Hepsi burada olacak arkadaşlar. Old Type'ları yani bütün dünya buradan konuşacak. Aslında bu, tekrar diyeyim, yani dünyadaki Presa Canario'nun çekim merkezini şeye getiriyoruz. Yani Guardia Turca'ya getiriyoruz. Guardia Turca üzerinden ne yapacağız?
Old type'ları, Gran Canaria'ları, Tenerife'leri hepsini buradan üreteceğiz arkadaşlar. Şimdi bu yıl çok hızlı koşturacağız. Şimdi Gran Canaria'larımız hazır, Tenerife'lerimiz hazır. Old type'larımız da hazır. Biliyorsunuz siyahla ilgili çok ciddi çalışma yapıyoruz. İlk doğumlar başladı. Zincirleme gelecek şimdi. Eşleşmeleri de ona göre yapıyoruz. Ben bu Hada'yı çok sevdim arkadaşlar. Böyle tüy formu falan muhteşem. Çok güzel bir köpek. Şimdi birazdan size bir kızımı göstereceğim. Bu kızın ismini ne koyacağıma karar veremedim. Bunu alalım. Kızın adını ne koyacağıma karar veremedim. O konuda sizden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kızın adı ne olmalı ama böyle boş beleş bayan ismi yazmayın. Yani dişi köpek ismi de yazmayın. Bu kızın özelliği şu. Bu kızım benim parvaya yakalandı. Sonra parvadan iyileşti, kurtardı. Canavar gibi bir kız. Biliyorsunuz en iyi damızlık dişi parvaya yakalanmış ve parvayı atlatmış olandır diyor bilim insanları. Neden? Parvayla mücadelede arkadaşlar en e, olumlu, e, yani önce bilim insanları ne diyor? Parvayla yaşamayı öğreneceksiniz. Bunun çözümü yok diyor. Ama yapabiliyorsanız diyor, parvadan kurtulan dişileri damızlık ayırırsanız onlardan doğacak yavrulara parva bir şey yapamaz diyor. İşte o yüzden yavaş yavaş böyle e, immün sistemi güçlü köpekleri üretebilmek için, bağışıklığı yüksek köpekleri üretebilmek için bunları ayırıyoruz. Şimdi bu kıza ne koyalım adını? Bu kadar güçlü bir hastalığı yendi, yendi direnciyle. Şimdi hızlı bir şekilde kilo almaya başladı. Siz düşünün arkadaşlar, bunun adını ne koyalım? Adı ne olmalı? Çok anlamlı bir isim bulmamız lazım. O yüzden yorumlarda isim önerilerinizi bekliyorum. Guardia Turca'dan sevgilerle arkadaşlar. Böyle aşama aşama şimdi dört köpeğimiz yolda. Hani size bir de şeyi anlatmıştım. Küçük bir köpeği dövüştürmüşler, mahvetmişler, onu da aldım diye. O da geliyor. Merakla bekliyorum. Onlar geldiğinde e, bu dördünün de tanıtımını üçüncü bölüm olarak çekeceğim. Her gelen partiyi ayrı ayrı tanıtıyorum. İşte Tuxedo'yu çektik. Wombat'ı çektik. Şimdi Hada'yı gördünüz. Gelenleri de göstereceğiz arkadaşlar. Guardia Turca'dan sevgilerle hoşça kalın.